TÜGVA ve benzeri vakıflarla ilgili son dönemde tam bir Goebbels mantığıyla yürütülen kampanyalara şahit olmaktayız. Bunlardan bir tanesi, lütfen dinlemeyi öğrenin önce. T3 Vakfı ile ilgili para aldı diye iddia ettiniz. T3 Vakfı mahkemeye gitti, Küçükçekmece Asliye Mahkemesi, belediye dedik kaç para verdin, belediye yazdı. Para ödemedik. Yalan. Kendi belediyeniz yalan olduğunu yazdı. Buradaki rahatsızlığın nereden olduğu belli. Rahatsızlık PKK'nın arka bahçesini temizleyen kayyumlardan rahatsızlık. Rahatsızlık milli ve manevi değerlere sahip gençlik yetiştirmeye çalışanlardan rahatsızlık. Ama kusura bakmayın, rahatsızlık vermeye devam edeceğiz diyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Valla TÜGVA milli ve manevi değerlere uygun gençlik yetiştiriyor mu bilmiyorum ama bütün gençlerin eğitim hakkını, çalışma hakkını, olanaklardan eşit yararlanma hakkını tamamen ortadan kaldırdığını biliyoruz. Bu ülkede üniversite okuyan, çok zeki olan, istediği yerde işe giremeyen yüz binlerce, milyonlarca genç varken TÜGVA tamamen kendine bağlı bir yöntemle gençleri işe yerleştirmiş, ihaleler almış, ihaleler vermiş. Yani bu konuda çıkan listelerin hangisini anlatayım bilmiyorum. Size son TÜGVA'da torpil listesi haberlerine erişim engeli getirildi ve ne komiktir ki Osmaniye 2. Sulh Ceza Hakimi Muhsin Kadir Yılmaz'ın da TÜGVA listesinden hakim olduğu ortaya çıktı. Ya kendiniz çalıp kendiniz oynuyorsunuz. Böyle bir şey var mı ya? Erişim engeli niye getiriyorsunuz? Niye erişim engeli getiriyorsunuz? Hatip böyle çok inanarak, inanıyormuş gibi yaparak Goebbels'i anlattı. Ya vallahi Goebbels'e girmeyeyim de çünkü siz onu ters çevirdiniz mezarında iktidar olarak. Yani şunu söylüyorum. Niye kaçıyorsunuz o zaman ya? Çok samimi bir teklifte bulunuyoruz. Gelin araştırma önergemizi gerçekten kabul edin. Bu listeleri hep birlikte ortaya çıkaralım. Yoksa da çıkmasın. Hani var, şu anda bir haftadır çarşaf çarşaf yayınlanıyor. Bütün bunlar doğru değil diyorsanız gelin doğru olmadığını ispatlayalım. Bir kaygınız yoksa neden reddediyorsunuz? Gelin şu anda Türkiye'de milyonlarca genç bu TÜGVA belgeleri yüzünden başına neler geldiğini biliyor ve kayyumlara hiç girmeyin. Çünkü
Sayın Güler.
Açalım.
Başkanım, herhangi bir şekilde sataşma olduğunu biz düşünmüyoruz ama Meral Hanım ifade ettiler. Bu hususta yargı süreci başlıyor. Anayasamızın amir hükümleri belli. Kimin elinde ne delil, ne belge, ne bilgi varsa Cumhuriyet Başsavcılıklarına ulaştırsınlar. Ama yapmazlarsa müfteri ilan edeceğiz. Şu anda yargı süreci devam ediyor. Herkes yalan bilgi, gerçek dışı bilgilere sığınarak burada tezvirat üretmesin. Ne bilgi, belge varsa Cumhuriyet Başsavcılığına ulaştırsın. Şu anda da yargı süreci bu konuda devam ediyor. Arz ediyorum.
Tutanaklara geçsin diye söylüyorum. Bu
Buyurunuz Sayın Beştaş.
belgeler ve bilgiler
Açalım.
belgeler ve bilgiler tabii ki yargıya ulaşıyor. Ulaşmasa bile yargı, bu kadar yapılan haberlerin tamamı yargı için ihbardır zaten. Şu ana kadar savcılar ne yapıyor bilmiyoruz. Savcılar HDP'lileri kovalamakla, haksız gözaltılarla, Cumhurbaşkanı'na hakaret edenlerle uğraşırken bu ülkenin kaynaklarının tamamı tügva gibi kurumlarla kendi yandaşlarına peşkeş çekiliyor. Bir de yargıda da TÜGVA'nın hazırladığı listelerle kazanan savcı ve hakim olanların da demin örneğini verdim. Hangi yargıdan söz ediyoruz? Bağımsız bir yargı mı bıraktınız? Tarafsız bir yargı mı bıraktınız? Yargı, dün ben buradan sordum, AKP grubu cevap vermedi. HSK üyesi neden istifa etti? Sorumu tekrarlıyorum. HSK üyesi neden istifa etti? Buna cevap versinler.
Halkların Demokratik Partisi grup önerisini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, kabul edilmemiştir.